Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Mustafa Yıldırım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar dün bildiğiniz üzere bir Analik serisine, dün de değil lan bugün başlamıştık. Şimdi de Efsane Ol serisine başlayacağız. pes iki bin yirmi birde yani yedi dakika profesyonel ayarlarda bir şey yapacağız. Da dur bir dakika, benim abi benim bir şeyi kontrol etmem gerekiyor. seksen iki hızlanma, seksen üç şey şut gücü altmış altı, yaşımız on yedi, gücümüz yetmiş bir, top sürme yetmiş dokuz. Bizim paso şeye abanmamız lazım. Keşke T F F olsa da T F F'den seçsek ama ne var? Şey var. Ne derler? Süper Lig var. Süper Lig diyoruz ve şak başlıyoruz şeye. Süper Lig macerasına. İnşallah böyle güçsüz bir takımda oluruz da direkt şey yapabiliriz. Banko on bir oynayabiliriz. Öyle bir e, olanak sağlar inşallah oyun bize ve Konyaspor. Güzel. Fena değil. Şimdi Konyaspor'dayız da inşallah forma şansı dediğim gibi bulabiliriz. Haydi bismillah. Konyaspor bin dokuz yüz yirmi ikide kurulmuş. Şimdi birader mesajlara gel. Tamam, tamam, tamam. Hangi numarayı? Harbi biz kaç numarayı giyiyorduk lan? Mustafa Yıldırım, genç Mustafa Yıldırım için parlak bir gelecek var. Aynen öyle. Lan tekrar mesajlara girdik. Verilerime gerçi baktık. Bir dakika. Defansı sıfır yapalım. Çünkü bir ofans oyuncusuyuz. Yanlışlıkla top lan adamlarda Manuel Fernandes. Eski Beşiktaşlı.
Tries to get it forward quickly.
Hadi lan.
And the through ball is intercepted. That out to safety.
Ver. Gel şimdi. Bravo. Verdim pasımı. Aktım gel.
Konyaspor have had plenty of possession.
La oğlum or faul aldık Allah'tan ya.
Is certainly there for a kick.
Kaldıracı. Oy, dönüp vursaydım. Dön hani dönmeye çalıştım da harbi gol girerdi o eğer dönme konusunda başarılı olabilseydim.
It's a busy front line and lots of movement. And is that working for you? Well, not really, to be honest.
İyi bir açıda yakalayabilirdik orada.
I think it's about taking goal potential away from
Ancak rakibi alt edemedik, geçemedik. Alt edemedik, alt ettik. Şimdi gol yiyeceğiz. Heh, güzel.
Just refuses to be outmuscled.
Oğlum niye uzaklaştırıyorsun? Biz varız ya. Biz daha ölmedik ya.
Mendes, searching ball.
Şimdi şimdi.
Çık kafaya. Bravo, bir daha.
Tries to get it clear.
Pres pres pres. Alırsınız.
Lennon. That's gone a long way up and away. Plenty waiting in the middle.
Lennon tehlike ya.
Real chance!
Oy. Fernandes'e vurdurmamaya çalıştık ama vurdu yine.
Certainly caught it well enough, but that was never really going to
Buradan da video süresini takip ediyorum. on iki dakika falan olmuş. Tabii bu montajda kesilecek, biçilecek. Daha bir on sekiz ila yirmi dakika arası falan, hatta on beş dakika on dakika arası bir video süresi yapmayı düşünüyorum.
Lennon drives it forward. Oh, super tackle. They were outnumbered and under the cosh. That had to be spot on, and it was.
Abi ben top almayı severim şeyden. Böyle oyunculara yaklaşıp. Bak bak bak. Çok iyi, bir daha. Oy efsanesin. Bir daha yap.
Really good feet.
Oğlum bu kaçıncı fake, bravo. Vur. Ay girer daha. Harbi girerdi. Şimdi bir gol atarsak o-, e, hoca bizi çıkarmaz oyundan bence. Yani öyle umuyorum. İnşallah bu umuyor oluşum gerçeğe dönüşür de hoca bizi oyundan çıkarmaz.
Locate someone up front. Gerrard.
Bak ya, yanlış yaptık. Yanlış adama yanlış yaptık.
Goes. And both sides have drawn blanks. Have toiled at times, but it's not been a bad game.
Hala oyundayız ve dayanıklılığımız falan da iyi. Çok iyi bir durum şu an.
Can you express on the first half? Konyaspor have been playing relatively well from what I've witnessed.
Kaldır oradan. İndir.
Movement and the ball retention has been quite strong, and it's led to a few chances.
Oba git. La oğlum.
It's just that cutting edge that's lacking at the moment, and it's fixable.
Gerizler başından.
An intriguing half, lacking only in goals. The score nil.
Hop. Vurdurma.
The action has already resumed here.
Sakın.
Konyaspor the best.
Yemeyelim. Oğlum zaten çift ayak mı bilmiyorum ama
I know the score doesn't quite reflect it, but if they go about the game in the, in the same manner as the opening forty-five minutes, things really should
hani bu şey Ziraat Türkiye Kupası iki ayaktan oluşuyor mu? Rövanş maçı var mı? Bilmiyorum. O yüzden gerçi rövanş var yok.
through here.
Kazanmamız lazım. O bir gerçek yani şu anda.
Very good battle there.
Çok oğlum Aaron Lennon koskoca Tottenham görmüş adamı, on yedi yaşındayız. Dehşet geçtik. Önümüzde kalırsa büyük tehlike ama önümüz... Ay çok iyi bu sefer kaldı. Ver. Vur. Lan vur. La oğlum bir daha önümüzde kalsaydı böyle bir bal yok derdim ama.
Into a dangerous position.
Yokmuş yani böyle bir bal.
Amanın amanın efelerim.
He's got it to the front line.
Hadi.
He's got options out wide. Could try cutting inside here.
Konya iyi memleket. İyi memlekette topçuyuz şu anda.
That's a case of crossing and hope, and unless they provide there's more options.
Ah be oyun. Aa, bizi çıkarıyor sandım, bizi çıkarmıyormuş. İyi lan, bizi oynatıyor bildiğin. Hoca adamsın hoca. Hoca harbi al, al onu, al onu, al onu, bravo. Şimdi.
That's the sort of defending that is going to upset the opposition.
Tek. Sen de.
It already has, actually.
Gel. Şimdi çok iyi.
He has the ability to cause real problems, so he hits it!
Vur lan. O nasıl bir şey çıkardı?
And he's lifted it over.
Aa, bizi çıkarmadı lan.
If he stepped some power, he may control the elevation.
Çıkale şeyi çıkardı, bizi çıkarmadı. İşe bak. İyiymiş la bu böyle. Hoca bizi çıkarmıyor şu an. Bayağı iyi yani. Fernandes, Aziz Bey, sakın sakın oğlum.
Leno hits the channel.
O piçi tutun, o piçi. E, Lennon'ı sakın bırakmayın.
No messing about, just bludgeoned them.
Aldın onu. La oğlum. Yapacağınız işe.
Chili goes for goal!
Lan lan lan, sakın gol yemeyin. Sakın.
Oh, that is asking for trouble.
Sakın gol yemeyin. Taç bu sefer bizi çıkarır.
Both sides taking this chance to turn
Ah, ah ay. La Sekidika, sen Galatasaray'dasın ya.
So hard
Bir S G Galatasaray'a da yerimize girdin şimdi ya.
as you would expect. Well, noticed that they were starting to, to labour a bit, so no surprise.
O sıkıntı. Neyse. Şimdi izleyelim bakalım bizim takım ne yapacak. Maçı hızlandırdık.
Konyaspor merit full marks for their attitude and application in trying to win this. It means an awful lot, obviously.
Yeme. Atalım, yemeyelim.
The decision for the referee.
Veya yemeyelim de atmayalım anasını. O da ama bak, çift ayaklı değilse bu eleme, o sıkıntı. İkinci yarı yapıştırabilirler. Hadi lan Sekidika, güveniyoruz sana.
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late
Ulan Sekidika. doksan artı iki. Lan bunlar artıda bulacak golü bulamadılar. Maç. Şimdi ikinci şey yok, bitti herhalde.
And time is up. Konyaspor have been held here
Demek ki rövanşlı maçmış.
away. Your reflections then, Jim.
İleri diyoruz.
Side
Maçın ulan skorumuzu görmedik ya. Hani kaç nokta kaçla oynamışız? altı nokta beş ile oynamışız. Ki efsane oynamışız. Oğlum buradan bir Avrupa yaptık mı? Böyle üç beş gol ile Avrupa yapacak halimiz yok ama ligde bir on on beş gol yapıştırdık mı? Oba, yine on bir başlıyoruz lan.
Ziraat maçında yine on bir. Ay no, aynen on bir. Başlama vuruşu diyelim. Bu sefer forvette Kravets var. Çıkadeşi yok. Şu sandalyeyi bir geri çekeyim. Bir rahat oturabilme imkanı bulabilirsem ki buldum. Ki telefon. Şöyle bir bakayım. Instagram. Amanın amanın. Oğlum bu da dilime takıldı ya.
Well, ninety pretty inconclusive minutes get us up to the halfway point of this tie.
Oyunu durduruyorum.
Neither side any further forward than they were before the outset. Stalemate first time round, but a good turnout now. Fans from both camps eager to ensure that the result from this decisive leg can go in their favour. They're certainly willing to do their bit. Now it is down to the players.
Inter Hakan Çalhanoğlu ile anlaşmak üzere diyorlar. Hayırlısı olsun.
One of the great amphitheatres of the game.
Şimdi kaldır oradan, bravo.
You are welcome to it.
Acaba Eriksen'in yerini doldurmak adına mı? Eriksen bir daha futbol... Oğlum harbi yaz.
Nothing has changed.
La oğlum Eriksen.
The score as it was when we began.
Abi futbolun kötü tarafı da şu ya.
Score certainly wouldn't have expected.
Hani kötü tarafı da diyemezsin. Hayat oy Gerrard. Lan Gerrard dedi spiker bir tüyler, tüyler tabi diken diken.
He's done ever so well. It's high class goalkeeping there to tight last
Gerrard abi bizim idolümüz ya. Çık. Vur kafayı.
Point blank header!
Oy iyi de vurduk ha. Ben dedim şimdi stoper çıkar kafaya uzaklaştırır ama hani vurma açısı tanıdı en azından.
Well, he should have made that effort Good effort. He would have authority to
Alırsınız. Al, helal lan size.
it away.
Şimdi bak koşu. La, ay, la oğlum şansa gel.
Oh, that is Arsenal.
Bir daha bir daha bir daha. Bir daha.
It's on Hazard.
La oğlum bir daha ya.
This could fall anywhere.
Kaldır.
And oh!
bir sıfır bu.
There's
Takım olarak iyi gidiyoruz şu anda.
they have edged ahead.
Tabii ligde iyi gidemesek de. Bak ver yetkiyi gör etkiyi hesabı.
Konyaspor are really dancing on accelerating midfield.
Adam bizi Ziraat maçında bir oynattı.
Second to interception to the back of
Bir önceki maçta şov yaptık. Şu anda da yapıyoruz. Her ne kadar top kaybetsek de şimdi.
Communication, big goal, crucial.
Yani gerçekten eğer Fener maçında oynatsaydı o üç tane yapıştırdım diyemem. Gol atarım yine di-, gol atardım yine diyemem ama iyi bir performans sergilerdim Fener maçında.
Instructed. Challenge, he just
Şimdi tek oyna, tek oyna. Pas olarak tek oynayın diyoruz oğlum. Yoksa al topu kendin git demiyoruz. Size ve kayarak absürt abesiyle iştigal bir hareket.
gets it away. Of him this time, but I'm sure he'll go again.
Bravo. Çekip abi bu pes on yedi değil öyle şey yapasın.
La oğlum adamın üstüne üstüne gidip geçmeye çalışıyoruz ikidir ya. Pedro Henrique'de top alırsınız. Aziz Bey sakın açtırmayın orta, açtırmayın.
Movement on the overlap here. Finds himself eased off the ball.
Bravo. Bravo bravo. Korner ama yine de bravo. yüzde elli ikilik bir topla oynamamız var şu anda. Çık kafaya, çık kafaya. Aldın onu kale. Kale gel kale. Kale oyna. Kale bravo. Şimdi gör bizi.
Chalik tries
Gör bizi. Ahmet Çalık doğru, o da var. Oy oğlum ne pas la öyle. Geçseydi iyiydi ama geçmemesine rağmen iyi pas.
cuts out in the nick of time. Chipe sends that a long way.
Şimdi
And it's played forward. Good defending there.
oho.
They've slammed the door in the faces of the opposition.
Oğlum ilk bölümü bir golle kapatmak istiyorum ya.
The referee.
İnşallah gol atabiliriz. Gerçekten yaklaştık gol atmaya ama bir türlü atamadık. O kafa vuruşumuz, sonra efendime söyleyeyim dribbling yapıp gidişimiz, hani şut çekmeye bir bir olmasın.
In with the challenge. Has a pop! Oh, that's a fine save!
iki sıfır olsun bir bir olmasın dediğimizi duydu adeta kaleci Sehiç ve tuttu.
The keeper really dug out his defence Magnificent effort.
Sehiç miydi lan kalecinin ismi? Öyle yazıyordu sanki. Oğlum lan lan öldük ama bir daha göstereyim size onu.
Header. Scored a worry or two. A more than decent
Şurada tak kafaya <laughs> çıkarken ölüyorduk az daha. İndir bro. Bravo. Sen de gel. Oğlum overall'umuz yetmiş bir ama bayağı iyi oynuyoruz ya. Gel gel.
Hardly anything between the sides.
Lan lan oğlum ya.
Score is one nil.
Kalecileri İsmail Çipe. Bizim eski kaleci.
Hoists it forward. Well, they would seem to be trying to expose the centre of that defence to, to runners. Makes for some terrific movement. It does, and they may be hit on the because obviously it requires numbers forward to, to stretch them out.
Bravo gel. Gel ya. İlk yarı biter.
Brings the first half to a close.
İkinci yarı bir gol yapıştırabilirsek çok iyi olacak ama inşallah yapıştırabiliriz.
At half time, did indeed come in the first half. There has only been that one goal. It is very
Bize bu yakışır ya. Gol atalım.
Well, you obviously have to give credit to the front men for the half-time lead, but I think the midfield can really pat themselves on the back too. They worked tirelessly for me. Konyaspor come off having scored the only goal of the game so far.
Topu kaybetmeden takım arkadaşımıza ulaştırabildik ama takım arkadaşımız bize ulaştıramadı.
It's been tight, it's been exciting. Plenty for us to chew on. So we're just settling back into this second half.
Al, lan oğlum aldın lan al.
A solitary goal. That has been the crucial difference.
Pres pres pres. Alayınız pres.
He's made sure that that won't get through.
Goes looking. Gerrard goes
İlla gol mü atacağız? Bunu atabilirse asist yapmış oluruz dediğim anda asistimizi yaptık. İlk, ilk değil lan, ikinci maçımızda asist yaptık.
better and better.
Aynen öyle. Asistimiz tertemiz asist. Gün.
That's how you play on the counter. Quick and decisive.
Ay abi bir de gol atarsak, bir gol bir asist dehşet olmaz mı?
Stunning.
Güzel vurmuş bizim eleman. Takım arkadaşımız.
Change of personnel.
Şimdi hoca bizi hayatta çıkarmaz. Asist de yaptık.
Things starting to
Bir zahmet de çıkarmasın.
We're looking at a very different game now. The command has been established.
La Aaron Lennon'a at diye mi pas verdi takım arkadaşın?
Konyaspor really have been alive to interceptions and picking off any loose balls.
Hadi ya. Çok iyi. Olsun. Sağlık olsun.
Kayserispor changes here.
Her zaman sağlık olsun. Her daim. Hadi.
Fernandez.
Bravo. Lan oğlum alamadım.
Oh, he's going to be pulled back for that one.
Ne var? Ne var? Yani. Dediğim gibi arkadaşlar, videoyu daha yeni izleyen arkadaşlar olabilir aranızda. Ulan bu değişik niye eski videoları webcamliyken şu an webcam kullanmıyor derseniz, yeni bir webcam almayı düşünüyorum. Alana ve ışık sorununu halledene kadar bu şekilde webcamsiz gelecek videolar. Gel baba. Ulan oyna oyna oyna.
Lovely bit of skill. Well, that looks a foul.
Daha kaç defa oynaman için pas isteme tuşuna basacağız.
Coming thick and fast.
Ver şöyle rövaşata yapıştıralım. Uy, iyi kafa vurabilirdik de vurdurmadılar. Çek vur, çek vur, çek vur. Bir gol, bir asist. Daha on yedi yaşında bir topçu. dokuz numaralı forma ile geldi Konya'ya, ligin anasını ağlatacağım diyor şu anda.
The keeper a little sympathy here.
Kafa vuralım dedik, vuramadık. Top bize geldi, kafayla arkadaşımız indirdi.
It's due. It's still a fine
Bu kadar mis, mis. Ben var ya aldığım bu gaz ile ikiyi de yapıştırırım.
three-goal lead.
Ay iki diyorum. Aynen iki diyorum. İkinci golü de yapıştırırım. Şimdi overall'ımız bir yetmiş iki olmuştur. Olur yani. Abi efsane bir durum ya. Vallahi bir gol bir asist. Yok böyle bir istatistik. Güzel.
And that's been leave it clear.
Tekte oyna. Kaç. Gel buraya. Ne oldu Kayserispor? Ne oldu Paşinyan? Ne oldu pek? Vur. iki. Ah ulan. Kötü.
Great save. That was
Ne oldu pek? Sıkı markaj Mustafa Yıldırım. Bize markaj açtılar lan. Tabii oğlum takımın en etkili ismi olaraktan on yedi yaşındayız ama. Al al lan.
strong challenge.
But well within the laws.
Ne oldu pek bir keyfin yok. Düşlediğin gibi olmadı mı?
Very well to intervene.
Yakıştı ama sana mor rengi çok.
That's the sort of defending that is going to upset the possession.
La oğlum nereye, ben oraya mı attım?
It has, actually.
Neyse.
Yeah, and there's violent reaction.
Bizde o top, bizde o top. Biz alalım ya.
They switched on before he, he scored.
Ne oldu pek bir keyfin yok.
It's the through ball. It's a brilliant interception.
İndir. Gönder, gönder gelsin.
Forward it goes.
Şimdi gel baba.
No, that's not the ball he wanted. Chance to break. Big chance!
Direkten döndü lan.
Clears it out of harm's way. We have got changes here from both sides, in fact.
Ulan oyuncu çıkarınca dedim alkışlatmak için bizi çıkarsın.
Yeah, it's pretty obvious his manager's going to be taken off.
Daha on yedi yaşındayız, bir gol bir asist yaptık oynadığımız ikinci maçta.
Start. He was never going to happen until the final whistle.
Maçın adamı seçileceğiz lan.
Get it forward quickly.
Edok. Asisti yapan kim? Mustafa Yıldırım.
Got a fine line.
Aha bizi tebrik oğlum bizi tebrik ediyor lan Konyalılar. Hani te takım arkadaşlarımız.
Reflections then, Jim. Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central positions, and it paid off.
Takım ağabeylerimiz, daha doğrusu abilerimiz. Hani şimdi bir dakika, yedi nokta beşe sekize yedi nokta sıfırı ver bize şey olarak.
For me, they were persistent.
yedi nokta beş ile maçın adamıyız. Bireysel maç kayıtlarına gelelim. Bak, atılan gol bir, asist bir, kaleye bulan şut yüzde elli dörtte iki paslar başarılı, on altıda on beş, top kesme bir, doksan dakika oynadık zaten maç sonuna kadar. Topla buluşma otuz beş, top sürülen mesafe yüz dokuz, kayarak top çalma üçte sıfır başarı. Ortalama hız on beş nokta dokuz kilometre. Vay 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 diyoruz ve ileri diyoruz ve bölümü noktalıyoruz. Şimdi şeye geçeceğiz. Ana oğlum kimle eşleştik lan? Beşiktaş'la mı? iki maç bir gol bir asist yedi nokta sıfır derece ortalaması. Oy oy oy. Çok iyi. Oğlum biz böyle giderse mesela İstanbul Başakşehir maçında bizi bir zahmet oynar. Of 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 on bir oynuyoruz, mükemmel. Çok iyi. Ne diyor? Ee, tamam. Tamam işte dur. Otomatik kaydedip de almıştık. Oo, şey maçı da var, Galatasaray maçı da. Ve bölüm bu kadar arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup bildirim zillerini falan fistan da açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.